Psikiyatri ilaçlarını uzun süre kullanmak bağımlılık yapar mı?
Evet, bu poliklinikte çok sık karşılaştığımız bir konu. Kişi görüyoruz, tedavi düzenliyoruz. Sonra bize gelen ilk sorulardan bir tanesi, hocam bu ilaçlar bağımlılık yapar mı? Şimdi ilacın ne olduğuna göre öncelikle değişiyor. Ama bahsettiğimiz şey antidepresan, antipsikotik ya da duygu durum düzenleyici gruptan ilaçlar ise bunların bağımlılık yapmadığını biliyoruz. Peki hocam diyorlar o zaman ben bu ilacı bırakmaya çalışırken çok zorlanıyorum, bırakamıyorum. Bu bağımlılık yaptığını gösterir mi? Bunun da cevabı hayır. Biz bunlara kesilme belirtisi diyoruz. Yani ilaçlarımızı keserken yavaş yavaş azalta azalta kesmemiz gerekiyor ki bu mide bulantısı, baş dönmesi, sarsılma, sinirlilik, kaygıda artış, uykusuzluk gibi kesilme belirtilerini yaşamayalım. Yani bir psikiyatrist gözetiminde bir ilaç başlayıp uygun doza çıkılıp belirli bir süre kullanılıp sonrasında yavaş yavaş azalta azalta kestiğimizde biz bu ilaçların çok fazla kesilme belirtisini görmüyoruz. Yani dolayısıyla cevabımız antidepresan, antipsikotik ve duygu durum düzenleyici ilaçlar için hayır. Ama diğer yandan bizim benzodiazepin grubu dediğimiz ilaçlarımız var. Bu ilaçlar evet çok uzun süre psikiyatrist kontrolünde kullanılmadığında, çok uzun süre ve uzun miktarlarda kullanıldığında bağımlılık yapabilen ilaçlar. Ama psikiyatristiniz mutlaka bu ilacı ne kadar süreyle kullandığınızı ve nasıl kullandığınızı takip edecek ve uygun zamanda ilacınızı yavaş yavaş azaltarak kesecektir.